Hocalara geldiniz, hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. iki bin yirmi üç L G S nihayet geride kaldı. Bizler de başarı merkezleri öğrencilerimizden, aynı zamanda rehber ve branş öğretmenlerimizden gelen yorumlara göre bu sınavı sizler için değerlendirdik. Sözel alandan başlayacak olursak, sözelde soruların beklenildiği gibi geldiği söylendi. Yani geçmiş yıllarla aynı düzeyde, hatta bir tık daha kolay olabileceği. Ancak Türkçe için durum aynı değil. Sevgili arkadaşlar, Türkçe sözel kısımda biraz ön plana çıkan bölümdü. Zaten Türkçe soruları biraz zorlayan soru vardı. Fakat bu sene özellikle analitik düşünme, yorumlama soruları biraz daha ağır bastı ve öğrencilere vakit kaybettirdi. Bu nedenle Türkçe sorularından öğrencilerin biraz vakit kaybı yaşadığını söyleyebiliriz. Ancak diğer sorular çok fazla zor olmadığından öğrenciler bunu dengelemeyi başardılar. Türkçe önümüzdeki yıllarda böyle olacak mı bilmiyoruz fakat ben hep söylüyorum, Türkçe'de bu analitik düşünme, yorumlama kısmı hafiften dersi matematiğe doğru çeviriyor. Matematik gibi bir algı oluşturuyor. Bu nedenle görsel yorumlama, okuduğunu anlama, analitik düşünme kısımlarına öğrencilerimizin her zaman biraz daha önem vermesi gerekir. Bunu söyleyebiliriz. Sayısala geçtiğimizde de durum çok farklı değil. Matematikte özellikle birkaç tane sorunun zor olması dışında öğrencileri çok fazla zorlayan soru yok. Aynı şey fende de mevcut. Fende de normalde sorular biraz daha kolay olurdu ama bu sene yine ayırt edici birkaç tane soru sorulmuş. Fakat ayırt edici ders hangisi derseniz öğrencilerin genel olarak söylediği Türkçedeki o özel soruların zorluğu bu sınavın ayırt edici kısmını oluşturuyor. Hemen hemen her branşta soruların geçmiş yıllarda sorulan sorulara çok benzediğini öğrenciler ifade ediyorlar. Özellikle Türkçe dışındaki sözel kısımlarda ve Türkçe'de ayırt edici olmayan geriye kalan o sorularda. Aynı şey fen ve matematik için de geçerli. Birkaç tane ayırt edici soru vardı ama diğerleri çok fazla vakit çalan sorular değildi diyor öğrencilerimiz. O zaman şöyle özetleyebiliriz. Aslında bu sınavda geçmiş yıllara benzer şekilde ilerledi. Hemen hemen her sene mutlaka M E B ayırt edici sorular soruyor. Bazen bu soruların ağırlığı belli derslere kayıyor. Bazen Türkçe soruları vakit çaldığı gibi bazen de matematik soruları vakit çalabiliyor. Sevgili arkadaşlar, umuyorum ki sizlerin sınavınız güzel geçmiştir ve umuyorum ki hayalinizdeki, hedeflediğiniz liselere gideceksiniz. dokuzuncu sınıfta yine beraber olacağız. Görüşmek üzere.